Murat Sekban e, özel bir yayın gerçekleştirecek bize. E, Yahudi şehri olduğunu iddia etti. Az önce duydunuz Netanyahu. Kentin uzun yıllar boyunca Yahudilerin kontrolünde olduğunu söyledi. Kadim şehir Kudüs'ten bahsediyoruz. Tarihte yatan gerçeklerden bahsediyoruz. Biraz o gerçekleri Murat Sekban Ankara'da Tapu ve Kadastro Müdürlüğü'nde, hatta onun arşivinde e, konuyla birlikte konuşacak. Murat, bir kez daha hoş geldin. Ne konuşacaksınız, sizi dinliyoruz merakla.
Günaydın Cansın Helvacı. Öncelikle az önce hep birlikte dinledik. Netanyahu'nun Kudüs'le ilişkin kendi iddiaları, bir de Cumhurbaşkanı'nın söylediği ifadeler var. Cumhurbaşkanı o iddialara karşı ne diyor? Şöyle bir cümle kullandı. Bir kez daha tekrar edeyim. Biz Doğu Kudüs'teki hakkımızdan bir adım geri atmayacağız. Şimdi bir şeyi bir şeyde hak iddia edebilmek için de belli yazılı belgelerin olması gerekiyor ki e, tarih boyunca Osmanlı Devleti Kudüs'te yaklaşık dört yüz yıl boyunca e, kontrolünde tutmuş ve burada her şey belgelenmiş ve belgesi olan şeyler de kanıt niteliğindedir. Bizler şu anda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün arşiv dairesindeyiz. Yanımda çok kıymetli bir konuğum var. Sayın Hakkı Şahin. Ee, öncelikle bizleri kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz Hakkı Bey.
Ee, biz teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hemen arkanızda çok sayıda defter var. Bu defterler e, nedir? İçerikleri nedir? E, Kudüs özelinde olduğunu biliyoruz ama detaylarını sizden alalım lütfen.
Tabii memnuniyetle. Üç kıta üzerinde oldukça geniş bir coğrafyada hakimiyet kuran Osmanlı Devleti birçok milleti ve inanışı bünyesinde barındırmış resmi evrakın muhafazasına bugünkü tabirle arşivciliğe büyük önem vermiştir. Bu belgelerin muhafaza edildiği en önemli arşivlerden birisi de Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü arşividir. Osmanlı'dan devraldığımız bu zengin tarihi miras sadece Türkiye için değil, Osmanlı Devleti'nin yıkılmasından sonra aynı topraklar üzerinde devlet kurmuş birçok milletin milli ve ortak tarihlerinin tespiti ve yazılmasında başvurulabilecek en önemli kaynaklardır. Arşivler milletlerin belleğidir sözü de arşivlerin ne kadar önemli olduğunu ifade etmekte ve uluslararası birçok problem de arşiv belgeleri ışığında çözüme kavuşturulmaktadır. Tabii Kudüs'e ait arşivimizde mülkiyet öncesi ve mülkiyetle birlikte tutulan kayıtlar vardır.
Öncelikle şunu sorayım. Buradaki tutulan defterlerin tapu kayıtları, birçok kayıt var.
Evet.
Tamamı Kudüs'e ait değil mi?
Buranın tamamı Kudüs'e ait. Ee,
Kameramanımdan rica edeceğim Hakkı Bey, hemen size dönmeden önce. Burada çok sayıda tarihi, yani yüzyıllardır korunan ve Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün arşivinde korunan bu defterlerin tamamı Kudüs'ün e, ait devlet, de, dev, e, evraklar. Şimdi detaylarını alalım.
tabii. Ee, Kudüs'e ait evraklarımız bunlar. Tabii bizde yirmi altı ülkenin de kayıtları var. Sadece Filistin Kudüs'e ait değil. Biz hepsini en iyi şekilde muhafaza ediyoruz. Ee, ki e, Osmanlı Devleti'nde toprak düzeninin temelini çıplak mülkiyeti devlete, istifadesi fertlere ait olan miri arazi rejimi oluşturuyordu.
Ki Osmanlı e, hudutları dahilindeki tüm bölgelerde arazi, nüfus, yetiştirilen hayvan ve ürünlerin çeşit ve miktarları ile gelirlerini kayıt altına alarak tapu tahrir defterlerini oluşturmuştur.
Şimdi e, burada mesela gösterelim.
E, bu evet, tapu tahrir defterleri bu e, bunlar mülkiyet öncesi döneme ait askeri, idari ve mali konuları kapsayan bir nevi vergi defterleridir.
Bu nedir?
Bunların üç ana unsuru vardır. Mufassal, icmal ve efkaf defterleridir. Bu Kudüs-ü Şerif'e, e, Kudüs-ü Şerif'in mufassal defteridir ve bin beş yüz altmış iki tarihlidir. E, Osmanlı Kudüs'e hiçbir zaman Kudüs dememiş, hep Kudüs-ü Şerif demiş. Kayıtlarda hep Kudüs-ü Şerif diye geçer ki e, bir e, vakıf defterimiz var. Kanuni Sultan Süleyman döneminde hazırlanmış Defteri Livai Kudüs-ü Şerif. Yani Kudüs Vakıflar e, defteri bin beş yüz altmış iki yılında hazırlanmış e, ve burada e, yüz kırk dört tane vakfın kayıtları var. Bunların isimleri, gelir ve gider kalemleri ayrıntılı olarak yazılmıştır. Hatta ilk kayıtta Halilurrahman Vakfı'na aittir. Halen güncel olarak yaşayan, faaliyetlerini sürdüren vakıflar vardır burada. Ee, ki biz bu bununla ilgili bir çalışma yaptık Kudüs Evkaf Defteri ile alakalı iki bin on beş yılında hem tıpkı basımını hem de transkribini burada kameranın arkadaşım da gösterebilirse e, bunu iki bin on beş yılında yayınladık, transkribini de yaptık, tıpkı basımını da yaptık ve ilim camiasının hizmetine sunduk. Bu tapu tahrir defterleri yerli ve yabancı araştırmacıların araştırmasına açıktır. Aslında buradan bir de davet olsun e, ilim, e, bilim insanlarımıza, burada hazine yatıyor. Bunlarla ilgili araştırmalar, yayınlar çıkarılması gerekiyor. E, çünkü e, tarihsel gerçekler arşiv belgeleriyle açığa çıkıyor.
Şimdi Hakkı Bey bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi çok sayıda e, burada tutulan evraklar var. Tapular var, arsalar var, vakıfların gelir gider tabloları var ve yaklaşık dört yüz yıllık bir arşiv burada yatıyor. Bunların bugün geçerliliği var mı? Bu tapuların resmiyeti var mı? Bu konuda bir değerlendirmeniz olur mu?
Tabii şimdi şöyle, tabii gerek tapu kayıtları olsun, gerek vakıf kayıtları olsun, bunlar birer hukuki delildir, ispat vesikasıdır. Ee, Ahkamul Evkaf yani vakıflar hukuku uluslararası, uluslararası alanda da geçerlidir. Ee, bu kayıtlarla ilgili bir hani mülkiyet tespitinde kullanılır, mülkiyetle ilgili araziyle ilgili bir uyuşmazlık varsa orada ispat vesikası olarak kullanılır. Hatta sınır ihtilaflarında dahi e, bu kayıtlar bir mesnet teşkil eder. Ee, daha da ilerisine gittiğiniz zaman örneğin tapu kayıtlarındaki malik isimlerini incelediğinizde o yöredeki nüfusun yapısına da e, bir e, el atmış olursunuz. Yani oradaki nüfusun yapısını da az çok öğrenmiş olursunuz.
Peki padişahlardan, Osmanlı Devleti'nden padişahların da e, burada tapu kayıtları var mı? Varsa işte kaç tane arsası var ya da belirlenen noktalarda ne kadar şey var? Onların da kaydı tutuldu mu?
Tabii yani şimdi şöyle, tabii Osmanlı'daki kayıt sistemi çok farklı. Yani her şeyi titizlikle kaydetmiş. Hatta şöyle derler, ilbeylere böyle bir emir gider. Der ki, efrad-ı nas'tan bir fert ve ebvab-ı mahsulattan bir habbe külli ve cüz'i hariç ez defter nesne kalmaya. Yani deftere kaydedilmemiş ne bir fert ne de gelir getiren bir ürün kalsın. Hepsi deftere kaydedilsin mantığıyla her şeyi kayıt altına almış Osmanlı. Ee, ki bu zabıt kayıt defterleri e, bin sekiz yüz otuz dokuz tarihli Tanzimat Fermanı'nın etkisiyle mülkiyet hakkının tanınarak taşınmazların kayıt altına alınması yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz kırk yedi yılında başlıyor. Ve hak sahiplerine tuğralı tapu senedi veriliyor. Bu görev yerine getirmekle de defterhaneyi amire kalemi, yani bugünkü Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü yetkili kılınıyor. Hı hı. Bu defterler e, iki nüsha oluşturulur. Birisi işlemin yapıldığı mahalli birimde kalır, bir diğer nüshası defterhaneye, merkeze gönderilir. Mahallinde bu kayıtlara bir zarar geldiğinde, işte doğal afet, yangın, sel gibi e, hemen merkezden bunlar nüshalandırılır, tekrar ilgili yere gönderilir.
Yani kopyası muhafaza ediliyor mutlaka.
Evet, yani e, o yirmi altı ülkenin kayıtlarının tamamı bizde. Bir nüshaları da onlarda olması gerekiyor ama e, günümüze onlar çok e, getirememişler, intikal edememişler. Ama biz bunlara gözümüz gibi bakıyoruz.
Padişahlarımız da dedik. Padişahlarımız dedik efendim.
Şimdi e, tabii bu,
Mesela Sultan Abdülhamit Han'a ilişkin ben hatırlıyorum geçmiş yıllardan sizin arşivinizde olan.
evet yani e, şöyle tabii yani oradaki işte çiftçiden devlet görevlilerine kadar, padişahlara kadar hepsinin kayıtları burada mevcuttur. Aynı sistem. Ee, ki e, bu kayıtlar oluşturulurken il ve ilçe merkezi baz alınmış, yapılan işlemler de tarih sırasına konulmuş. Bu taşınmazlarla ilgili ili, ilçesi, köyü, hududu, maliki, edinme sebebi e, yazılıdır. Ve hatta Abdülhamit, e, e, ikinci Abdülhamit e, padişahımızın da burada bir kaydı mevcut.
Elinizde gösterebilir misiniz onu, tam o kısmı?
Eriha köyünde. Tabii. Tabii. Yani şevketli, muhabbetli, kudretli, azimetli, Es-Sultan, İbni Sultan, Es-Sultan, Abdülhamid Sani şahanelerine diye yazıyor. Yani Abdülhamid'e ait bir kayıt bu. O dönem için söylüyorum. Hatta kaydın da tarihini de bin üç yüz altı bin sekiz yüz doksan altı yıllarına tekabül eder.
Şimdi e, hemen şu taraftaki deftere bakmak istiyorum. Buna ilişkin detaylarımız nedir? Bu nedir?
Yine bunlar da zabıt kayıt defterleridir. Yani özel mülkiyete ilişkin tutulmuş kayıtların ilkidir bu. Bu bin sekiz yüz altmış beş tarihtir. Yani Kudüs'e ait ilk tutulan tapu defteri e, bu defterimizdir. E, Ve burada e, Kudüs'te bulunan yine vakıf kayıtları, isimleri, gelirleri, oradaki mülkiyetle ilgili miktarı, sınırı her şeyi burada kayıt altına alınmıştır.
Şimdi izleyicilerimize hatırlatmak amacıyla şunun da altını çizmek istiyorum. Değerli izleyiciler, bunlar orijinal evraklar, yani kopyası değil, bildiğiniz, gördüğünüz bu defterlerin tamamı e, yıllardır, asırlardır korunan ve burada e, muhafaza altına alınan defterler.
Orijinal evraklarımız, evet.
E, arkada da görüyoruz yine çok sayıda, e, onlar da yine devamı değil mi?
Tabii tabii yine bunlar da Kudüs'e ait. Ee, burada kubbe altında müdevver Atik Kudüs'ü, e, Kudüs Mufassal Defteri diye yazıyor. Yani yine bunlar tahrir defterinin ana unsuru olan mufassal defterdir. E, bu defterler tafsilatlıdır. Yani adı üzerinde her şey ayrıntısıyla yazar. Defterin başında tahrire yaptıran padişahın tuğrası vardır. Devamında orada uygulanacak nizamlara ilişkin bir kanunname vardır. Ve kayıtlar e, vergiye tabi erkek nüfusun baba adıyla birlikte yazılarak başlar. Ha, bunun yanında vergiden muafiyeti olanlar da belirtilir. Hatta bir kaydı gördüğümüzde biz de çok duygulandık. Ee, Osmanlı'nın insana bakış açısını çok iyi gösteriyor. Diyor ki yek çeşm, yani bir gözü görür. Onu vergiden muaf tutuyor. Yani bir gözü kör demiyor. Buraya dikkat etmek lazım. Yani Osmanlı'nın insana yaklaşımı burada çok çok önemli. Biz de bu kayıtları görünce tabii hem e, duygulandık hem de gururlandık.
Şimdi bunların muhafaza sürecine geldiğimiz zaman elbette bunların dijital ortama aktarımı yapıldı mı? Çünkü bunlar e, malum bugün e, İsrail Başbakanı e, çocuk katili Netanyahu Kudüs bizimdir diye bir çıkış yaptı. Ama bu tapulara baktığımız zaman Türkiye'nin, Osmanlı Devleti'nin e, yüzyıllar öncesinde o bölgede hüküm sürdüğü ve çok sayıda tapularla oradaki varlığını bu bunlar somut veri olarak aslında bize gösteriyor. Siz neler söylersiniz?
Şimdi şöyle Murat Bey, şimdi Filistin'in genelinde bizde altı yüz elli bin kayıt var. Biz bu kayıtları dijital ortama aktardık ve transkribini de yaptık. Hatta Filistin'den ya da diğer tarihi bağımız olan ülkelerden bir talep geldiğinde biz isme göre sorgulama yapıp bu kayıtları tespit edebiliyoruz. Ve ilgililerine de gönderiyoruz. Hatta bununla ilgili uluslararası talepler de oluyor. Dışişleri Bakanlığımız kanalıyla. Biz bu tarihi bağımız olan diğer ülkelere hep arşiv desteğini sağlıyoruz. Çünkü onların arşivleri bizde.
Uluslararası bir geçerliliği de var aslında.
Tabii, tabii, tabii kesinlikle uluslararası geçerliliği var. Yani e, bunların hepsi hukuki bir delildir, ispat vesikasıdır. Hatta Filistin'den önceki yıllarda hep ziyaretimize gelirlerdi üst düzey yöneticilerimiz ve bize de bu anlamda Türkiye'ye, özellikle Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorlardı. Arşivlerle ilgili yapılan çalışmalar, gelişmeler, işte bunların dijital ortama aktarılması çok önemli.
Ee, ve diyorlardı ki sizden aldığımız hatta şu defter için, Kudüs Evkaf defteri için, çünkü Ahkamül Evkaf'ın hukuku ayrıdır, uluslararası alanda da geçerlidir. Hı hı. Sizin bu yaptığınız yayından dolayı biz bunları aldık çünkü onlara veriyoruz kayıtları ee, ve o İsrail'in işgalci politikasının bir nevi önüne geçiyoruz dedi. Bunları biz hep hukuki delil olarak kullanıyoruz dedi ve ülkemize çok teşekkür ettiler. Biz de bundan gururlandık.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık Hakkı Bey.
Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Hakkı Şahin, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nde Arşiv Dairesi Başkanlığı'nda uzman olarak görev yapıyor. Bize çok kapsamlıca anlattı. Kudüs'e, Filistin'e, hatta Osmanlı Devleti'nin yirmi altı ülke topraklarında hüküm sürdüğü süreçte kaydettiği o tapular da burada. Sultan Abdülhamit Han'a ait Kudüs'teki kayıtlar da burada tutuluyor. Oradaki tapular her biri burada kayıtlı ve gördüğünüz bu defterler, kitaplar yaklaşık iki yüz, üç yüz hatta dört yüz yıla kadar uzanıyor. Hakkı Bey de az önce bahsetti. Özellikle görmüş olduğunuz bu eser bilim insanları tarafından görünürlüğünü koruyabilmek için yeniden hazırlandı ve bugün uluslararası alanda da hukuki geçerliliği var bir delil niteliğinde. Bizler belgelerle anlattık, detayları gösterdik. Sözü şimdilik size bırakalım Cansın Elbacı.